Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi altı Ağustos bir Eylül haftası e, Boğa burcunun kağıt falını yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, e, özel açılım yapıyorum arkadaşlar. E, telefon numaramı yorum kısmına yazacağım. Oradan e, benimle iletişime geçmek isteyen, fal baktırmak isteyen oradan bana ulaşabilir. Evet arkadaşlar, lütfen yazın, mesaj yazın. Ben sizin mesajlarınızı bir şekilde bir saat olur, iki saat olur, bir şekilde dönüp dönüp size yazarım. Çünkü ben de telefonumla iş yaptığım için bu yüzden e, meşgul olabilir, göremeyebilirim. O yüzden arkadaşlar ben size dönünce hemen iletişime geçmeye çalışacağım. Oh. Evet, bir çatışma, bir mücadele direkt net bir şekilde bunu verdi. Yani ya uzun bir süredir bir çatışma, bir mücadele içindesiniz. Hayata karşı mı, kişilere karşı mı, ev halkıyla ilgili mi, artık neyle ilgiliyse veya burada bir A harfi de gözüküyor arkadaşlar. Ee, biraz burada algılarınız açılacak. Evet. Ee, ve burada yeni başlangıçlar da yapacaksınız ama bu biraz sizin için zor olacak. Yani mücadeleli olacak. Zor olacak derken biraz mücadele etmeniz gerekecek bu yolda. Ee, ve belki birinin yolunu bekliyorsunuzdur. Uzun süredir birinin yolunu bekliyorsunuzdur. A harfi veya A harfi olan yerden gelecek bir insanın yolunu beklediniz, bekliyorsunuz. Bu sizi biraz çaresiz hissettiriyor. Bakın boynu bükük biraz çaresiz hissettiriyor. Ve bu konuda artık uzun zamandır ben bunu bekliyordum. Uzun zamandır ben işte bana söz vermişti, şöyle olacaktı. Ya birine çok kızgınsınız gibi geldi bana. Yani buradaki fala baktığımda direkt birine çok kızıyorsunuz. Birbirinize sanki geçmişiniz gibi bakın. O sana geç, geçmiş, sanki sen ona geçmişsin, böyle her ikiniz de. Bu konuda mutsuzsunuz. Bu konuda keyifsizsiniz. Bu konuda her ikiniz de e, bu durumda olmaktan mutsuzsunuz. Bu duruma getirmekten mutsuzsunuz. Bu durumda kalmaktan mutsuzsunuz. Yani bu konuda mutsuzsunuz. Yani ne ile ilgiliyse haneni, e, hanenizle ilgili bu durum sizi gerçekten e, böyle bakın yani çaresiz mutsuzluk gösteriyor burada. Endişe. Belki de hayata karşı. Yani bu zamana kadar hayata karşı ne ile mücadele ediyorsanız diyor ki burada evet korkularına yüzleştin.
Belki de hayata karşı gerçekten çok endişelisin. E, parasal konuda endişelisin. Belki işte ne yapacağım, ne edeceğim, her şey birbirine karıştı, nasıl halledeceğim, nasıl bu durumun içinden çıkacağım, bu kadar mücadele ettim. E, yine mi hiçbir şey hani e, olmuyor, yine mi elde, hiçbir şey elde edemedim. Aslında bir yandan da güçlendiğinizin farkında mısınız? Eğer buradan gerçekten bu durumdan, bu karmaşadan çıkabilirseniz, başarı bakın bir de koruyan bir meleğiniz var. Başarabilirseniz, bakın bir kişi de buradan uzaktan izliyor. Aslında elini kaldırmış, tutup kaldırmaya çalışıyor ama e, bırak kendisi kalksın diyor. Hani çocuklara yaparız ya, e, hayata karşı daha güçlü durmayı, kalkmayı öğrensin diye, birinden beklemesin gibi. Sizi, siz de burada öyle e, durumdasınız. E, ve burada aslında birileri görüyor ama buna e, karışmak istemiyor. Bu konuyu kendi aralarında çözsün veya kendi sorunlarını kendi aralarında çözsün. Bakın burada bir uçak ve birinin yolunu bekliyorsunuz ya da burada gerçekten çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü yakalanır gibi. E, buradaki de hani siz de bir e, e, birbirinizle bir boğuşursunuz, iki boğuşursunuz da bir kişi yener gibi veya. E, burada bir gerçekten hayatınızda bir kalp kırıklığı da var burada. Bir gönül kırıklığı da var söyleyebilirim. E, bir küsme de var. Küsüp arkasını dönüp gitme gibi de var. Yani burada tamamıyla hani bir endişe, çaresizlik, korku, işte ne yapacağını bilmemezlik, bir karışıklığın içindesiniz ve bir, bu hafta biraz daha belki hayatınıza netliği almaya çalışacaksınız. Belki hayatınızı net görmeye çalışabilirsiniz bu süreçte diyebilirim. Evet, eğer önünüzü göremiyorsanız ki bakın evdeki sorunlar da gözüküyor çatı sonunda, yani bakın bir elinizi kaldırıp bir şak yapabilirsiniz. Bir de bakın ciğerlerinizle ilgili. Biri ciğeriniz büyümüş, biri küçük. Biri daha siyah, biri daha açık. Biri daha nefes alabiliyor. Ciğerlerinize daha temiz oksijen nefes girebiliyor. Biri dolu. Bakın ciğerlerinize de bir baktırabilirsiniz. Özellikle bunu söyleyebilirim. Ee, hangi taraftaysak böyle hani direkt böyle bir bakma şekli ön taraftan düşünsek. Genellikle arkadan bakıyorlar ciğerlere, önden mi? Ee, buradaki yani böyle ben böyle kendime göre düşünsem sağ sol taraftaki daha e, koyu, daha nefes almıyor, dolu, sol tarafta pardon sağ taraftaki daha açık. Ama bu illa öyle olacak diye bir şey yok. Belki ikisi de temiz çıkar. Belki sizdeki tam tersi çıkar. Yani burada hani kağıdı böyle de bakarsan. Buna takılmayın sakın. O, o mu şöyle. Yine de bir hani böyle bir durumda hissediyorsanız, nefes almakta zorlanıyorsanız veya kendinizde bir e, yokuş çıkarken veya tıkanıyorsanız özellikle bir baktırmanızda fayda var diye gör, gördüğümü söylüyorum arkadaşlar.
Ee, evet, bu konuda biraz belki dedim ya buna üzülebilirsiniz. Ya da böyle ailede yaşadığınız bir e, karmaşaya, bir e, probleme e, biraz e, kırılabilirsiniz, üzülebilirsiniz gibi kalbiniz kırılabilir. Veya burada hani bir telaş içine girebilirsiniz veya eliniz kolunuz birbirine karışabilir. E, ya bunlar hani bir şey bir, bir, bir duyuru duyarsınız veya hani aa, ev sahibi gel bugün seni bugün çıkartıyor, bu zamana kadar bekle veya hani aksilikler birden eliniz ayağınız birbirinize karışır. Hani işte efendim okullar geliyor işte hani ben nasıl halledeceğim gibi. Burada bir e, gerçekten çözmeniz gereken bir durum olabilir. Bakın iki kişi karşılıklı birbiriyle bir konuşma yapıyor. Baya kadın gibi gözüküyor her ikisi de arkadaşlar. Böyle biraz daha zayıf, biraz daha ince belli, belleri ince. Daha böyle bir iki kadının bir sohbeti olacak. Ee, karşılıklı bir sohbeti olacak bu konuda. Ee, burada da bakın bir kişi yani diğer kişi böyle alıp gidiyor. Burada da bir köpek gibi gözüküyor arkadaşlar. Köpek dosttur yani böyle belki bir dostunuzun, bir arkadaşınızın e, siz böyle dalgın olduğunuzu fark edebilir veya e, sizin böyle halınızı hatırınızı sorabilir, halinizden anlayabilir. Halden anlayan bir insanı da burada gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Veya biriyle bakın tamamıyla yollarınızı ayırabilirsiniz. Daha ayak bağınız tam kopmamış ama siz tamamıyla uzak mesafedesiniz. Birbirinize uzak yapıyor olabilirsiniz, uzak duruyor olabilirsiniz. Ee, veya bakın aynı yerdesiniz, ayak bağlarınız birdir. Ee, aynı evdesiniz ama biraz e, küssünüz. Ee, burada tamamıyla bir görüş konuşmuyorsunuz e, olabilir. E, böyle bir durumda olacağını olabilir diye düşünüyorum. Tam bağınız kopmamış ama burada bir e, dargınlık, küskünlük e, konusu, mevzusu ortada gözüküyor arkadaşlar. Yani burada hani ben artık e, hani bu zamana kadar çok sabrettim diyor içi biri ilişkide olabilir arkadaşlar. Köpek e, dost olduğu için ben bu ilişkide veya çok sabrettim, çok işte uğraştım, çok elimi kaldırıp hani vurmamak için veya kötü e, bir şey yapmamak için ama artık doldum. Yani benim artık nefes alacak halim kalmadı. Boğuluyorum hissedebilir. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken durumlar biraz e, gözüküyor. Tabii ki bunu herkes almak zorunda değil. E, belki bu ilişki e, aile içinde de yaşadığınız bir durumda olabilir. Kimiye göre e, sevgilinizle yaşadığınız bir problem, bir durum. Hanedeki insanları da tamamıyla ilgilendirebilecek bir duruma gelebilir ve burada işte efendim Yani belki istenilmeyen gelin veya istenilmeyen damat veya istenilmeyen bir evlilik haline gelebilir. Ee, burada bakın bir de bıçak yani görüyorsunuz. Bir şeyler böyle biraz keskin konuşuluyor. Yani kesip atılabilir veya gerçekten kırıcı, endişe kırıcı, biraz kırıcı konuşmalar olabilir. Böyle can yakıcı, can acıtıcı, acıtıcı konuşmalar olabilir dedi burada. Bunlar da tabii ki insana biraz ne yapıyor? Yıpratır. Yani çare yıpratır. Acaba ben bu durumu nasıl aşabilirim? Çok kendimi mutsuz hissediyorum. Stresli hissediyorum. Korkularım da var. Evet, belki e, biraz yüzleşmeniz lazım. Burada e, kendinizle yüzleşmeniz lazım. Karşınızdaki kişiyle biraz yüzleşmeniz lazım. Karşı karşıya gelmeniz lazım ki birbirinize yani girmişsiniz gibi, çarpı atmışsınız gibi. Artık ben senin üstüne çarpı attım yani bundan sonra e, ne ölüme ne dirime derler ya hani artık benim için sen bittin gibisinden böyle bir durum haline gelebilirsiniz. Aman dikkat edin. Bu hafta biraz daha e, davranışlarınıza, konuşmalarınıza, kurduğunuz iletişime dikkat edin. Karşınızdaki kişiyi ben incitmiyorum san düşünürsünüz ama gerçekten o an öyle bir söz edersiniz ki o kişi tamamıyla incinir. Yani burada biraz e, ayrılık, A harfi ayrılığı da söyler tabii burada. Ayrılmaya karar vermek gibi artık e, bir düzenin e, önceki gibi olmayacağını da gösterebilir kimine göre arkadaşlar. Burada maddi bakımdan da biraz sıkıntılı bir sürecinizin de olduğunu gösteriyor. Yani hani ben toparlıyorum, çıkıyorum ama bir türlü o kadar bir dönem dönemeçli yollar, o kadar zor yollardan geçiyorum ki yani hani işte burada ne deriz? üç alır, dört e, haneden çıkış çıkar. dört alır, beş gideri olur gibi bir durum buradaki durum. Evet, Allah bir kolaylık versin. Bu falınız böyle çıktı. Ben de beklemiyordum. Şaşırdım mı? Gerçekten şaşırdım diyebilirim. Ee, İnşallah bu fal olarak kalsın. Ee, ondan sonra yine de tedbir almak e, iyidir. E, arkadaşlar e, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.